Uzun hırsızlı takımın yem takılışını gösteriyorum. Aynı şekilde sırt kısmından, balığın sırt kısmından yüzgecinin oradan geçirdik. Çıkarttık. Buraya geçirdik. Bu misineyi bir tur attırıp balığın etrafında iğneye takıyoruz. Şimdi kısa olan takımın takılışını göstereceğim. Zoga'nın iğnesini kuyruktan geçirip çıkartıp tekrar saplıyoruz. Biz buna çift dikiş diye tabir ediyoruz arkadaşlar. Hırsızı da şöyle gergin bir şekilde balığın kafa tarafına sadece bir sefer saplayıp bırakıyoruz. Özellikle balığın hırsız ve iğneden kasılmaması gerekiyor. Balık böyle bu şekilde dik olması gerekiyor arkadaşlar. Herhangi bir şöyle durmayacak balık veya herhangi bir kasılma olmayacak. Balığın düz durması gerekiyor. Palamut avlarında bu çok önemli. Çünkü palamut çok narin bir balık, çok çakal bir balık daha kaba tabiriyle. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bazen de balık vurmadığı zaman, nazlı olduğu zaman kuyruktan takabiliyoruz balığı. Yani baş kısmı zogaya geliyor. Onu da bir göstereyim arkadaşlar size. Zoga iğnesini balığın baş kısmına taktık enseden. Çevirip takıyoruz. Yine hırsızı takip eden yere, kuyruğuna saplıyoruz. Bu şekilde. Bu balığın ölü olduğunu gösteriyor. Dipte şu şekilde durur arkadaşlar. Biz bunu aşağı saldığımız zaman bizim Gemlik'te takribi 14 kulaç ile 17 kulaç arası olabiliyor. Veya